Yeah. Oh. Gelin çocuklar, şenlenelim, Enderun'da biz eğlenelim. Bilgi, oyun, spor, sanat, bu yaz tatili çok rahat. Enderun Yaz Okulu neşeyle dolu.
İşte başladık güzelce serüvene. Bütün öğrencilerimizi özlemişiz. Bunlar da tabii ki bizi özlemiş. İnşallah Allah utandırmasın.
Birbirimize bilmece, arkadaşlarla
2024 yılı Enderun Yaz Okulumuz başladı. Öğrencilerimiz şu an yavaş yavaş geliyorlar. Birazdan sınıflara geçeceğiz. Tanışmalarımız gerçekleşecek. Sonrasında sınıf etkinliklerimizde öğrencilerimizle kaynaşacağız. Güzel bir yaz okulu geçirmesini Rabbimden niyaz ediyorum.
birbirimize bilmece, arkadaşlarla beraber hep gülmece. Bu kurs keşke hiç bitmese. Enderun.
Kıymetli dostlar, Enderun Yaz Okulu'nun ilk günüyle sizlerle birlikteyiz. Çocukların olduğu yerlerde çiçekler biter derler. Bizim gönüllerimizde çiçekler biter. Sizleri de burayı görmeye bekleriz.
Spor sahasında koşarız biz, kitapta okuruz, bilgileniriz biz. Her gün yeni bir eğlence, yeni bir heyecan. Enderun'da geçer dolu dolu zaman. Enderun Yaz Okulu neşeyle dolu. Öğrenelim, eğlenelim, hep birlikte gülelim.